Evet, başlayalım. Ay maşallah, maşallah. Çocuklar alan çıksın çocuklar. Alan çıksın, alan çıksın. Afiyet olsun. Hadi bakayım.
Havadan poşet geldi.
Hava. Hadi oğlum, hadi bak. Bayram Ali hocanızı dinleyin lan, üçkağıtçılar.
Havadan poşet geldi.
Hadi. Alan şöyle hemen şey yapsın. Durmasın oğlum. Durmasın. Hadi bakayım. Eyvallah, eyvallah, hadi. Afiyet olsun.
Oğlum elini değme ya, elini değme.
Şşş, yavrum.
Allah Allah.
Bak Mehmet Ali, şey, Bayram Ali hocanız verdiği, verdiğini alın oğlum.
Şuna bak ya.
Hadi tosunlar, hadi. Alan beklemesin oğlum. Eyvallah, eyvallah, hadi. Afiyet olsun. Geç lan Mustafa Kademe üçkağıtçı. Hadi Ali'cim, hadi Ali'cim.
Beş kağıtçıyım ben, üç kağıtçı değil.
Sen beş kağıtçı ol oğlum. Hadi.
Gel.
Mehmet Akif al.
Ben yemiyorum.
Al bakayım. <laughs> Ali'cim sen de al bir taneyi.
Gel. Hocam. Hocam.
Hocam gel ya.
Akif al Akif. Çıkarıyorum. Hoca.
Tamam, bitti mi?
Tamam abi, yukarı çıkaracağım.
Eyvallah. Mehmet Akif niye almadın sen?
Benim dişimde tel var ya.
He?
Dişimde tel var ya, temizlemesi zor oluyor.
Ha.
Böyle acıtıyor. Acıtıyor.
Tut bir de beni çek de ben de şöyle şey yapayım. Ha? Ben de yiyeyim değil mi? Daha yok. Ama ne tatlıymış değil mi? Ha? Eyvallah, sağ ol Akifciğim. Nasıl çocuklar, iyi mi? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Nasıl, güzel miydi?
Güzel, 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 güzel.
Hadi afiyet olsun. Afiyet bal kaymak olsun.
Güzel değildi, muhteşemdi. Çok güzel.
Eyvallah. Mahmut Sami kabağını da oğlum, kabuğunu da yiyeceksin lan. Yavaş ye. <laughs> Nasıl, iyi miydi?
Ya.
Hadi. Poyraz, üç kağıtçılık yapma. Kabuğunu da ye. Ye ye ye.
Oğlum.
Üçkağıtçı Poyraz. Hani senin ateşin vardı lan? He? Benim arkadaşımla bir de konuşmama engel.
Sami dedi. Sami dedi Sami.
Üçkağıtçı. Evet gençler. Nasıl, iyi mi?
İyi abi.
He?
Abi kabuğu, kabuğu yenir mi?
Vallahi kabuğu da iyi. Nasıl? İyi değil mi gençler? Güzel. Smile. Yavaş ye. Hadi bakayım. Hocanın dediğini tutun. Toplanın bakayım şuraya.
Hadi abim, hadi abi.
Hadi son geç sırayla şöyle gidiyorum. Poyraz çek de herkes şey yapsın. He? Halit çok üçkağıtçısın. Gerçek diyorum, çok üçkağıtçısın.
Vallahi mal çıktı ya.
Hatta beş kağıt vereceğim sana. Teneke.
Teneke.
Afiyet olsun.
Abi.
Evet, evet. Son kez çekiyorum. Poyraz ama ayıp ediyorsun. Hadi bir bakayım. Hadi bir afiyet olsun dediğimde sağ ol deyin. Afiyet olsun.
Sağ
Aferin hadi.
Ama ben şöyle yaptım. Yaşar abi türkü var mı?
He?
Türkü var mı?
Türkü hocamın misafirleri var sonra, tamam mı? Hadi afiyet olsun, bal kaymak olsun.
Bir dahaki haftaya bekliyorum.